Şeylerim neydi ismi? Heh, yüzüklerim var. Arkadaşlar sonra tekrar burada bu şey. Şunun aynısı diyelim. Buraya da kolyelerimi koydum. Şimdi tek tek kolyelerimi göstereceğim. Best Friend'li kolyem var. Burada Best yazıyor. Ve Starbucks logosu. Gözüküyor mu Starbucks logosu? Böyle netleşiyor. Sonra arkadaşlar burada Friends'e böyle bir tane bisküvi. Sonra arkadaşlar burada yine Best Friend. Ben arkadaşımla kullanıyorum da bunu. Bu yüzden bu da karpuzlu. Sonra arkadaşlar kaktüsü çok seviyorum. Bu da kaktüs. Sonra burada böyle love yazan gülen yüzlü bir tane kolyem var. Sonra bu da yine Best Friend. Bunu da kuzenimle kullanıyorum. Best ve onda Friends'i bende. Sonra arkadaşlar bu da böyle yine Best Friend. Bunu da arkadaşımla kullanıyorum. Bakın şöyle Best bende bunda da. Şöyle bir tane içecek. Ve arkadaşlar tabii ki Kemal Atatürk'lü lüle taşlıydı. Bu lüle taşını kaybettim. Sonra arkadaşlar burada bir tane kırmızı renk zaten var. Sonra burada siyah bir tane kolyem. Ve burada da uzun bir tane kolyem var. Şurada görüyorsunuz zaten. Ve burada da yine böyle bir tane arkadaşımın yaptığı kolye gibi bir şey var. Buraya geldiğimizde bu ilk rafı. Burada rujlarım, lip balmlarım karışık. Arkadaşlar dur kaç tane lip balm varmış? Bir, 4 tane lip balmım varmış şu ana kadar. Diğerleri de ruj. Sonra burada Benri'nin bir tane gratisten aldığım bir tane kremi. Sonra burada bir setonum var. Ve burada da güneş kremim var. Şu güneş kremi. Ve bu da mikrofon şeklinde bir parfüm. Sonra burada da Arkonem'in yeni çıkmış diyor da daha bu yeni değil. Çok önceden aldım ben bunu. Böyle bir tane kremi var. Neliymiş? Şöyle okuyayım ben bir. Ona yazmıyordu arkadaşlar. Hindistan cevizi kokuyor. Hindistan cevizi o zaman. Sonra arkadaşlar burada bir tane saf kolonyam var. Ve arkadaşlar bu buradan gözükmeyeceği için elime alacağım. Bir dakika. Burada da böyle Elsa'lı annemin bana hediye aldığı Frozen 2'nin böyle vücut simi. Bunu vücudunuza sıkınca parlıyor. Yani ben de parlamasını sevdiğim için almıştım sanırım. Annem hediye etti. Annem hediye aldı daha doğrusu. Şimdi alt rafa geçtiğimizde de burada böyle çeşit çeşit bir sürü ojelerim var. Sarı renk. Şurada bu bordo gibi bir renk. Kırmızı. Arkada hangi renk varmış onu gösteremeyeceğim. Burada mavi. Arkasında ten rengi. Burada böyle bir tane simli gibi bir oje. Burada minnoş ojeler. Sonra arkasında siyah, pembe, yani koyu pembe, açık pembe. Ve burada sim var. Şeffaf bir sim. Açık mor. Sonra burada da karanlıkta parlayan oje ve yine simli bir oje. Arkadaşlar şu siyah ojeden şu an zaten elimde var, böyle duruyor. Biraz kötü sürdüm. Arkadaşlar burada da lip glosslarım var. İkisi de lip gloss. Bu renklendiriyor, bu parlatıyor. Ama bu da lip balmmış.
Ve bu da lip balm arkadaşlar şöyle. Zaten bunu çok önceden göstermiştim. Benim diğer videolarımı izleyip kanalıma göz atanlar bilir. Ve diğer aşağı yerine geldik. Ve burada da son olarak şöyle bir tane kremim var. Ve burada pamukluğumun içinde pamuklarım var. Burada bir tane şeker kokulu, şöyle yakınlaştırayım. Şeker kokulu parfümüm var. Ondan sonra burada bir tane deodorantım var. Elsa'lı. Şöyle çevireyim hatta. Şunu da çekelim. Elsa'lı deodorantım var. Ve buraya yine Elsa'lı böyle parfümüm var. Sonra arkadaşlar yine şöyle açayım arasını biraz. Ben değilmiş. BeBeauty'nin böyle sıvı saç kremi. Yani saçınızı kolay tarıyor. Saçınızı besliyor. Elektriklenme karşıtı varmış ve parlak ve pürüzsüz görünüm sağlıyormuş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ben bayağı kullandım. Yani bayağı da bir gitti. Ama daha tamam bayağı var. Kokusu arkadaşlar gül gibi. Alanlar zaten bilir. Yani saçıma sıkınca çok kolay taranıyor. Sonra şunu koyalım. Arkadaşlar burada bir tane Barbie'li parfümüm var. Artık bitmiş bir parfüm. Çok az kalmış çünkü kokusunu çok seviyordum. Hatta şimdi bir bakayım. Şöyle koklayayım. Oh mis. Siz de koklamak ister misiniz? Alın koklayın. Vallahi keşke yanımda olsanız koklasanız ama öyle bir şey yok maalesef. Sonra arkadaşlar burada yine markasını okuyamadım. Ko herhalde Woman falan. Böyle bir tane yine deodorantım var. Bundan yeni almıştım. Diğer deodorantım bitmek üzereydi. Bunu da kokmak istiyorum. Kokacağım hemen. Oh, mis kokuyor. Şöyle koklayın siz de. Nedense size de koklatıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum nedenini. Ve yerleştiriyorum. İşte Barbie'si önde duracak şekilde güzel dursun diye. Ve arkadaşlar benim yeni aldığım takı dolabı, yani aynalı takı dolabım böyleydi. Biz bunu şoktan aldık arkadaşlar. İstiyorsanız siz de bakabilirsiniz. Hatta şöyle kapatayım. Kapanışı kendimi görürken yapayım. Yani arkadaşlar ben çok beğendim. Yani gayet de kullanıyorum. Her bir şeyim sığdı. Burada zaten masam vardı. Bayağı bir boşalttım. Çok sığmıyordu buraya. Ve bunu aldığımızda da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bol bol kalplerimi gönderiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şuradan ya da şuradan kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kanalıma yeni gelenler de kanalıma göz atabilir, videolarıma bakabilirsiniz. Tabii likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.